Ya. Evet. Ve Yahudiler ne yaptılar? Mekke'deki müşriklere dediler ki işte biz de size Medine'den destek olalım. Muhammed'in ordusunu yerle bir edelim. Mekkeliler üç bin kişilik orduyla nereye geliyorlar? Bakın şu hurma ağaçları var ya, hurma ağaçlarının bulunduğu o bölgeye geliyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de, şimdi biz gölge olsun dedik. Ee, hemen bu Ayneyn Tepesi, burası Okçular Tepesi. Okçular Tepesi'nin arka tarafında Uhud Sıra Dağları var. Göstereceğim. Oraya sırtlarını Uhud'a çevirerek orada e, hücum vaziyeti alıyorlar. Savaş vaziyeti alıyorlar. elli tane okçuyu da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hemen şu bulunduğunuz tepe, bakın burası Ayneyn Tepesi. Namı diğer Okçular Tepesi. Buraya elli tane okçuyu Resulullah Efendimiz yerleştiriyor. elli okçuya ne diyor? Yani üzerinize kargalar da gelse, kuşlar da gelse, ölseniz bile sizi diyor didikleseler bulunduğunuz yeri terk etmeyin. Çünkü buradan gözetleyerek ne yapacaklar? O savunmada oklarıyla düşman üzerine saldırı yapacaklar. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz orduyla beraber savaş emrini verince burada artık bir cenk meydanı başlıyor. Canlarını cananın yoluna vermeyi borç bilen işte yiğitler bu meydanda, Uhud meydanında. Hazreti Hamza salına salına geliyor. Önüne gelen tüm küffarı sağlı sollu bir şekilde Hazreti Hamza biçerek hepsinin canını cehenneme göndererek işte burada kahramanlığını sergiliyor. İşte gene bir kahraman dahi var. Kimdir o? Hazreti Mus'ab bin Ümeyr. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e çok benzerdi. Sima olarak çok benzeyen bir sima Hazreti Mus'ab bin Ümeyr. Ve elinde büyük sancakla Resulullah'ın sancaktarı Hazreti Mus'ab, o da meydanlarda ve gelen bir kılıç darbesiyle Hazreti Mus'ab'ın sağ kolu kopuyor. Ve hemen sancağı sol koluna alıyor ve gelen yine bir kılıç darbesiyle sol kolu da kopuyor. İşte bu meydanda Hazreti Mus'ab bin Ümeyr bu sefer sancağı göğsüyle kavrayıp başını öne eğiyor. Niye? Çünkü benim diyor halimi, vefatımı görüp Resulullah vefat etti zannederler. Görmemeleri için başını toprak tarafına doğru komple eğiyor. Görüyor musunuz samimiyeti? Ve Hazreti Mus'ab Şehit oluyor. O esnada bir melek Mus'ab'ın suretine giriyor. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kalk ya Mus'ab deyince ya Resulallah ben Mus'ab değilim diyor. Mus'ab suretinde bir melek. İşte şu dağlara, şu kaya parçalarına bakın, hepsinde bir kızıllık var. Sanki şehadet şerbetini içen o ashabın kanlarının rengi işte Uhud Dağı'nın bu kaya parçalarına geçmiş. Ve Uhud Dağı için Resulullah Efendimiz öyle buyuruyor. Uhud Dağı cennet dağlarından bir dağdır. Uhud Dağı yalnız bir dağdır. O bizi sever, biz de onu severiz. Gerçekten değerli ümreciler, Uhud Dağı hisli bir dağdır. Hissederek şu Uhud'u kalben, tefekküren, manen hissedip yaşamak lazım. Buralar saatlerce anlatsam bitmez. Ama öz olan hissedeceğimiz anı göz önünde bulundurarak Uhud'u hissetmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Hangi bir kahramanlıktan buradan bahsedeceğiz ki? Hele bir Nesibe anamız var. Rabbim onların şefaatine nail eylesin.
Amin.
Elinde kılıncıyla bu meydanda kafirler üzerine Nesibe anamız hücum ediyor. Ve gelen bir kılınç darbesiyle Nesibe anamızın sağ kolu kopuyor. Sadece biraz deri parçası tutuyor. Sallanıyor kolu. Resulullah'ın huzuruna geliyor. Burada mucizet-i Ahmediye, peygamber mucizelerinden çok hadiseler gerçekleşiyor. Mübarek Efendimiz tükrüğüyle Nesibe annemizin kolunun bulunduğu yeri sıvazlıyor ve kolu tekrar eski haline geliyor. Gene elindeki kılıç kırılınca Resulullah'ın yanına geliyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hurma dalı veriyor. Yürü ya Nesibe diyor. Elindeki hurma dalı kılıç görevi görüyor. Gene bir cengaver, gene bir yiğit. Hani dedik ya, onlar Allah için candan geçtiler. Şehadeti yudum yudum içtiler. Hepsi cenneti alaya göçtüler. Onlar nurlu yolun açan gülleri. İşte Hanzala, Hazreti Hanzala o cumartesi günü, cuma akşamı evleniyor. İlk gününü geçiriyor. Bir ilanat geliyor. Savaş var. Savaş, cihad ilanı gelince abdest alamadan Hazreti Hanzala savaş meydanına koşuyor. Ve Hanzala işte nerede şehit oluyor, nerede defin edilmiş biliyor musunuz? Şu az ileride hurma bahçelerinin bulunduğu alanda bir yerde, oradan metfun Hazreti Hanzala. Çoğu kişi bilmez. Oradan metfun. Ama kabri gizli gibi duruyor. Mevkisi orası. Hanzala Hazretleri şehit olunca gelip bakıyorlar ki Hanzala'nın yüzünden su damlaları damlıyor.
Resulullah Efendimiz diyor, melekler Hanzala'yı yıkadı. Ve Ebu Katade Hazretleri, o da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında siper olmuş. Resulullah'a bir şey olmasın, gelen tüm darbeler bana gelsin derken Efendimizin önünde bir siper halinde gelen bir ok Hazreti Katade'nin gözüne giriyor. Ve göz bebeği avucunun içerisine akıyor. Efendimizin huzuruna geliyor. Ya Resulallah, göz bebeğim avucumda. Efendimiz onu yerine yerleştirip Bismillah deyip tükrüğüyle sıvazlıyor ve tekrar orada o mucizeyle gözü tekraren görmeye başlayıp şehadet meydanında devam ediyor. İşte devam ediyoruz. Daha kimler yok ki? Ve Hazreti Hamza öyle bir asaletle, korku nedir bilmeyen Hamza önüne geleni biçip geçiyor. Ve Vahşi biliyorsunuz azat edilmek ve eline verilecek bir imkanla ne yapacak? Hamza Efendimiz'i şehadet şerbetini içmesi için elinde mızrakla fırsat kolluyor. Onun bir boşluğunu bulacak ve bir ana geliyor. Mızrağını attığı zaman Hazreti Hamza Efendimizin bulunduğu yerde su birikintisi var ve Hazreti Hamza oraya yıkılıyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin amcası Hazreti Hamza orada şehadet şerbetini içiyor. Hani Resulullah Efendimiz öyle buyuruyor ya, cennette diyor Hazreti Vahşi ile Hamza'nın kol kola cennete girdiğini görüyorum. Kader öyle tecelli ediyor. Ve artık savaş o kadar şiddetleniyor ve bir galibiyet hali başlarken bu sefer Okçular Tepesi'nde bulunan elli tane okçu sahabi efendilerimiz savaş kazanılıyor gayesiyle ganimetler üzerine doğru geçiyorlar. Ganimete geçince buradaki mevki zayıflıyor. Zayıflayınca Halid bin Velid müthiş bir deha, müthiş bir kumandan, İslam öncesi de bir deha. Ne yapıyor? Buradan iki yüz kişilik süvari birliğiyle Okçular Tepesi'nin etrafını sarıyor. Sardıktan sonra kuşatmaya alıyor. Tabii ki burada İslam ordusu müthiş bir yara almaya başlıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin etrafı zayıflıyor. İbni Kamiya isminde bir kafir var. O kafir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bir hamle yapıyor. Mübarek Efendimizin çene kemiğine miğferin demiri saplanıyor.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e gene bir küffar cephesinden bir şahıs elindeki koca bir taşı Efendimiz'e atınca miğferiyle beraber Efendimiz'in ağız kısmına, diş kısmına taş gelince Efendimiz'in alt çenesinde sağ taraftaki ön dişleriyle azı dişleri arasında bir dişi şehit oluyor, kırılıyor Efendimiz'in. Ve Efendimiz'in etrafını hemen Hazreti Ali Efendimiz, Ebu Talha, Ebu Ubeyde bin Cerrah Efendimiz'in etrafını böyle sağlama alınca Peygamber Efendimiz'i birazdan size göstereceğim. Önce burada bir yere alıyorlar, orada bir tedavi yapıyorlar. Sonra o tedaviden sonra göstereceğim kaya parçası var. Dağın arası şak etmiş, yarılmış. Orada Efendimiz'i tedaviye alıyorlar. Ve artık savaş bitmiş. Savaştan sonra artık şehit olan sahabiler burada toplanmaya başlanacak. Hazreti Hamza Efendimiz'i görünce Resulullah Efendimiz ağlamaya başlıyor. Halaları geliyor, onlar da görünce ağlamaya başlıyorlar. Kulağı kesilmiş, burnu kesilmiş, göğsü yarılıp ciğerini dişlemiş ya Hind. Ve Hazreti Hamza'nın o halini o şehadet anında bir hüzünle, gözyaşıyla şahit olunuyor. Müşrikler ne yaparlar? Savaşlarda öldürmüş oldukları kişilerin burnunu kulağını keser, kolye yapıp boyunlarına takarlar. Böyle bir cani bunlar. Bunlar böyle bir canavarlaşmış. İşte şu zamandaki Siyonist Yahudiler de o canavarların torunları. Allah'ım onları kahru perişan eylesin. Allah'ım onları yerle bir eylesin. Allah'ım merkez noktalarını dağıtsın. Bombalarını başları üzerine geçirsin Yüce Rabbim. Ve kıymetli ümreciler, artık burada savaş yerinden dönüş başlıyor. Bunu da sizlere anlatmadan geçemeyeceğim. Bir yaşlı kadın, o şehit olan sahabinin annesi, hanımı ve çocukları, herkes Resulullah gelirken bakıyorlar. Eğer eşleri, kardeşleri gelirse gazi olmuşlar. Eğer bakıp onlar gelmiyorlarsa bilecekler ki şehit olmuşlar. Geliyor o sahabinin hanımı, Ya Resulallah, benim eşim nerede deyince Resulullah Efendimiz şehit oldu diyemiyor. Eliyle arkayı gösteriyor. Kadın geliyor Ebu Bekir Efendimiz'e. Ebu Bekir Efendimiz'i gösteriyor. Ya Ebu Bekir, benim eşim nerede deyince Resulullah cevap verememiş. Düzeltiyorum. Ömer Efendimiz'e söylüyor. Resulullah cevap veremeyince o da eliyle arkayı gösteriyor. Oradan Ali Efendimiz'e geliyor. O da cevap veremiyor. O da geriyi gösteriyor. En son Ebu Bekir Efendimiz kalıyor. Hayatı boyunca yalan söylememiş. Hayatı boyunca doğru söylemiş. Şehit oldu dese belki bir hüzün olacak. O esnada ne yapıyor Ebu Bekir Efendimiz? Ya Allah, ya Nevfel deyince, sahabenin ismi Nevfel. O esnada atın üzerinde üstü başı kan bere içerisinde şehit olmuş Nevfel dirilip at üzerinde geliyor o meydana. Şehit olduktan sonra dirilen sahabi ve görüyorlar Nevfel'in gelişini. Nevfel bir müddet yaşıyor biliyor musun? Ondan sonra tekrar vefat ediyor. Hele bir de Sümeyra anamız var. Sümeyra anamız Eyne Resulullah diyor. Resulullah nerede? Resulullah'a bir şey oldu mu? Senin diyor kocam vefat etti. Eyne Resulullah diyor, devam ediyor. Oğlum vefat etti. Eyne Resulullah. Yani onların vefatını bile geride bırakıyor. Resulullah nerede? Resulullah'ı görünce seviniyor. Her birisi birer kahraman. Burada bizim alacağımız örnek şudur. Bir dava sahibi olmamız gerekir. Her Müslüman bir dava üzerine olacak. Müslüman gayesiz olamaz. Bir Müslüman gayesiz olursa Allah onun hesabını sorar. Hani şimdi bakıyorsunuz Starbucks'lardan, McDonald's'lardan, burgerlerden, aman efendim ne olacak yesek bir şey olmaz. Ya ne olacak deterjanlarını alalım bir şey olmaz. İşte bu neme lazımcılıktır. İşte bu Müslüman olan insanın kafirlere karşı yardımıdır. Bunun başka bir manası yoktur. Onun için canımızdan geçeceğiz, zevkimizden geçeceğiz, keyfimizden geçeceğiz. Şu dünya hayatında, şu imtihanda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı hayatı yaşarsak onu bulan her şeyi bulur, onu kaybeden her şeyi kaybeder. Allah'ı bulan her şeyi bulur. Allah'ı kaybeden her şeyi kaybeder. Bulsa da başına belayı bulur. Allah Celle Celaluhu bizleri rızasından ayırmasın.
Amin.
Ve Efendimiz, Ömer Efendimiz, Osman Efendimiz, Ebu Bekir Efendimizle, hani dedik ya Uhud Dağı hisli bir dağ.
Amin. Amin.
Bu dağa gelince Uhud Dağı tir tir titremeye başlıyor. Titrediği esnada diyor ki Resulullah Efendimiz, Uskut ya Uhud, sakin ol, sakin ol ya Uhud. Üzerinde iki şehit, Bir sıddık, bir nebi var diyor. Bakın onlar şehadet şerbetini içmeden orada haber veriyor. Ebu Bekir Efendimiz Sıddık, Ömer Efendimiz, Osman Efendimiz şehit olmuyorlar. Yani orada onun haberini veriyor Resulullah Efendimiz. Allah-u Teala Hazretleri ziyaretimizi kabul eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Rıza lillahi teala'l Fatiha. Şimdi Seyyid-i Şüheda Hamza Efendimiz <clears throat> Uhud şehitlerini, Mus'ab Efendimiz, Abdullah bin Cahş'ı ziyaret için huzurlarına gideceğiz. İnşallah beni takip edin. Beraber ziyaret yerine doğru varalım inşallah. Kapatabiliriz. Allah razı olsun. Yani anlatmaya çok şey var. Özünde kalsın. Bununla kifayet etmiş olalım inşallah.